Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızda Minecraft'ta nasıl modlu bir şekilde oynayabileceğinizi göstereceğim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, dün yaptığımız Brawl Stars yayınında üç tane Brawl Pass e, hediyesi yapmıştık. Hediye edecektik üç kişiye. iki kişi kazandı. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Şimdi bir kişi kaldı. Bugün yapacağımız Brawl Stars yayınında da son bir kişiyi açıklayacağız. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Arkadaşlar, açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak buraya geliyorsunuz. Burası ne diye sorarsanız burası T-Launcher. Launcher'a geldikten sonra buradan T L'yi indir kısmına tıklıyorsunuz, tamam mı? T L'yi indir kısmına tıkladıktan sonra Windows için indir diyorsunuz. Windows buradan seçebiliyorsunuz hangi şey için. Windows için indir dedikten sonra indiriyorsunuz. Ben de indirili olduğu için ben şu an siliyorum. Şimdi hemen tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran gelecek.
Arkadaşlar indire geçelim.
Bu ekranı bekleyin. Bu ekran size indirecek. Bakın T-Launcher'ı kurulum dedi. Hoş geldiniz. Devam et diyor. Buradaki sözleşmelerde sözleşmeyi kabul ediyorum kısmına tıklayıp burayı e, yani bu siteyi indiriyor. Yani bu bilmiyorum bunu. Bunu devam diyorsunuz. Tamam mı? Devam dedikten sonra böyle bir yer temiz bir kurulum yap. Boş ver. Buradan direkt devam et diyoruz. Tamam, devam ettikten sonra sizlere böyle indiriyor şeyi. Bekleyin indirmesini. İndirildikten sonra arkadaşlar buradan devam et kısmına tıklayıp tamam tam diyoruz. Tamam yaptıktan sonra gördüğünüz gibi T-Launcher geliyor. Hemen T-Launcher'ımızı açalım. T-Launcher'ı açtıktan sonra bu şekilde bir şey diye ok deyin siz. Java'nız olması gerekiyor bu arada. Java indirmek bilmiyorsanız da hemen farklı bir videoda isterseniz farklı bir videoda da yaparız sizler için. T-Launcher'ı girdikten sonra buradan benim zaten önceden hesabım olduğu için buradan hesaplar kısmına tıkladıktan sonra buradan T-Mods diyor, tamam mı? Buraya tıklıyorsunuz. Burada bir sürü mod var. Mesela hangi modu seçelim? on block, tamam mı? Kur diyoruz arkadaşlar. Modumuz kuruluyor. Eğer T-Launcher yüklemeyi farklı e, modlar kurmak istiyorsanız, yani kendi orijinal Minecraft'ınıza, bu da bunu da yapabilirsiniz ama arkadaşlar sizlere T-Launcher öneriyorum. Çünkü arkadaşlarım T-Launcher'da direkt kolay bir şekilde buradan mod indirebiliyorsunuz. Ama normal Minecraft'ta dosya yükleyip o dosyayı sil falan filan biraz uzun sürdüğü için ben bu şekilde öneriyorum sizlere. Oluş, yani şu an yüklendi, hemen açıldıktan sonra devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyaya katıldı dedi. Gördüğünüz gibi ismimiz, barımız, haritamız tarzı şeylerimiz var. Ee, gördüğünüz gibi buradan mesela bunlara nasıl yapabileceğimizi falan gösteriyor. Çok güzel bir mod. Kesinlikle denemeyi unutmayın. Ee, yani çok hoşuma gitti benim. Yani siz de kesinlikle oynamayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.